And Dağları'nda kurulan bir medeniyet. Ne çivi ne de harç kullandılar. Ama yaptıkları binalar depremlere meydan okuyor. Peki şehirlerini sarsıntılara nasıl dayanıklı hale getirdiler? Dahası bir kağıt parçası bile sığmayan taş duvarları nasıl inşa ettiler? Tekerlek kullanmadan tonlarca ağırlıktaki taşları nasıl taşıdılar? Pachacutec, yer sallayan lider. İnka İmparatorluğunu nasıl genişletti? İnkaların mimarisi, devasa taş blokları nasıl bu kadar hassas bir şekilde birleştirdi? Ve İnka şehirleri And Dağları'nın yüksek kesimlerinde nasıl inşa edildi? Ama belki de en garibi şu: İnkalılar yazıyı bilmiyordu ama yine de devasa bir imparatorluk kurmayı başardılar. Peki nasıl? Gel, tarihin en gizemli uygarlıklarından birinin sırlarına göz atalım. Kraliyet ailesi ve din. İnka kraliyet ailesine ait mumyalar And Dağları'nın buzlarında nasıl korundu? İnkaların çok tanrılı dini hangi tanrılara tapıyordu? Altını neden güneşten gelen bir şekerleme olarak görüyorlardı? İspanyol işgali ve yıkım. İspanyollar İnka altınlarını nasıl ele geçirdi ve eritti? Dini törenlerinde tanrılara hayvan ve insan kurban ediliyor muydu? Mamacunalar İnka manastırlarında nasıl bir hayat sürüyordu? İnka mimarisi ve teknolojisi. İnka mimarisinin üç temel kavramı: hassaslık, kullanışlılık ve sadelik. İkizkenar yamuk şekli neden İnka yapılarında baskın bir biçimdi? İnkaların suyla kurduğu özel ilişki mimarilerini nasıl etkiledi? İnka tarımı ve ekonomi. İnkaların tarım teknikleri And bölgesindeki köylüler tarafından nasıl geliştirildi? Tiwanaku şehri, Titicaca Gölü çevresindeki tarım alanlarından nasıl güç kazandı? Chavin kültürü, Peru sahillerindeki halkları nasıl bir araya topladı? İmparatorluğun doğuşu ve genişlemesi. İnkalar, 12. yüzyılda Cuzco'da küçük bir kabile olarak başladı. Pachacuti, Cuzco Krallığını nasıl büyük bir imparatorluğa dönüştürdü? İnkaların dört büyük eyaleti: Chincha suyu, Anti suyu, Konti suyu ve Kolla suyu. Kültür, bilim ve yönetim. İnkaların dini kutlamaları ekim ve hasat dönemlerinde nasıl yapılıyordu? Quipu adı verilen ip düğümleriyle nasıl kayıt tutuyorlardı? Sosyal sınıfları ve hiyerarşisi toplumda nasıl bir düzen sağladı? Büyük trajedi, İnka'nın sonu. Bir zamanlar Amerika kıtasının en büyük imparatorluğu olan İnkalar, İspanyol istilasıyla birkaç yıl içinde tarihten silindi. İnka İmparatorluğu'nun çöküşü ve İspanyol istilacılarının zaferi tarihin en büyük trajedilerinden biri. Bir medeniyetin yüzyıllar boyunca biriktirdiği bilgi ve kültür birkaç yıl içinde yok edildi. Ama asıl soru şu: eğer İnkalar hayatta kalsaydı dünya bugün nasıl bir yer olurdu? Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanala destek olmak için abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.